Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bekir Benli kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle Outdoor akıllı saat Casio W S D F otuz ProTrek versiyonunun F otuz versiyonuyla beraberiz. Kendisinin kutu açı açılımını gerçekleştirdim. İçinden işte muhtelif kablolardan tutalım. Kullanma kılavuzu, garanti belgesi ve saatimiz çıkıyor. Şu an kolumda zaten arkadaş. Yani kolda duruşu her zamanki Casio'nun ProTrek saatleri gibi. Güzel, yani kimilerine göre kaba, kimilerine göre hoş duruyor. Kutu açılımını gerçekleştirdim zaten gördüğünüz üzere. Ve Casio ProTrek Smart'ın kutu açılımına beraberiz. Bir garanti belgesi kutudan ayrı bir şekilde çıktı. Kutusu gri, güzel, değişik bir kutu olmuş. Yazılımını Google üstlendiği için önde bir Wear O S by Google yazısı. Casio'nun kendi yazısı. İçini açtıktan sonra karşımıza saat ve bir takım bilgiler bizi karşılıyor. Sonunda çıkarabildikten sonra karşımıza bir takım kağıtlar, küçük bir kutunun içerisinde karşımıza şarj kabloları. Bu arada şarj aleti çok ilginç. Arada bir adaptör, normal universal giriş, bir de U S B A çıkıyor. Bu üç saatte şarj ediyor. Sıfırdan yüze üç saatte şarj ediyor. Bu kablolar. Altta da küçük bir kullanım kılavuzu ve garanti belgesi çıktıktan sonra asıl olayımız olan saatimize geçiş yapıyoruz. Bir takım küçük yapıştırma yine koymuşlar, ekleme. Onun dışında saatimizin ekranında da bir takım yapıştırmalar var. Harita özelliğini belirtmek adına oraya güzel bir yapıştırma eklemişler. Ve böylece ProTrek karşımızda. Kutudan çok enteresan böyle bir şeyler çıkmadı. Kutusu böyle. Gri, hoş bir kutusu var. üç çeşit rengi var. Turuncu, mavi ve siyah. Mavi çok güzel. Siyah da gayet hoş. Turuncuyu görmedim, bilmiyorum. O da güzel olabilir. Değiştirilebiliyor mu etraf bilmiyorum. Belki değiştiriliyor olabilir. Kadranı falan olabilir. Biraz denedim. Yani yaklaşık iki üç, üç gündür falan şu an denemiş bulundum. İki tane uygulaması var zaten iOS'larda. Ee, Android'de daha iyi çalıştığını söylüyor. Kendi zaten kullanma kılavuzunda da belirtmişler.
Yani bazı uygulamalar iOS'ta çalışmıyor diyor. Onu önceden belirtelim. Ee, iOS dokuz üstü olması gerekiyor telefonunuzun. Android'de dört nokta sıfır veya dört nokta bir'di sanıyorum ki. Ee, Wear O S diye bir uygulaması var. Ee, Google'ın zaten yazılımını Google'a ürettirmişler arkadaşlar. Ee, Google'a ürettirdikleri için Android'de tabii ki daha iyi çalışacak. Mantık bu. Zaten Huawei falan da sanıyorum Google'a ürettiriyor yazılımları. O yüzden Wear O S uygulamasından gerekli işlemleri falan yapabilirsiniz. Uygulamaya bakacak olursak zaten bağlantısı falan çok zor bir şey değil. Hemen buluyor uygulamada. Ee, şurada setup yeri var. Setup'tan hemen buluyor ve yapıyorsun. Şuradan watch face'lerimizi ayarlıyoruz. Çok fazla yok. Şeyde daha fazla vardı. Ya Apple'da falan daha fazla var. Çok bir şey beklemeyin çünkü outdoor saat, unutmayın. Geleceğim zaten. Özellikleri de çok farklı, değişik. Ee, bunlar watch üzerimiz. Yani en güzel Frontier duruyor benim için. Tabii herkese göre değişebilir. Yani buradan yapılabilecek çok fazla bir şey yok. Google Asistan falan çok sağlıklı şekilde çalışmıyor tabii ki, iOS olduğundan. Ee, bildirimleri alabiliyoruz telefonumuzdaki. Konuşmaya bildirim olarak alabiliyoruz. Onun dışında ne alırız? Müzik, müziği falan değiştirebiliyoruz. Telefonda çalan, Bluetooth'la bir yerde bağlandığında onu telefonumuzdan değiştirebiliyoruz. Onun dışında asıl özellikleri outdoor özellikleri dediğim gibi. Outdoor derken nedir? Bir, bir adet adım sayarımız var cepte. Adım sayar gayet düzgün ve hoş bir şekilde çalışıyor. Ee, yükseklik ölçer, e, bar ölçer. Efendime söyleyeyim. Bu arada beş bar şey geçirmiyor, su geçirmiyor. O da elli metreye tekabül ediyor sanıyorum ki. Haberiniz olsun. Yani G P S var içinde aktif bir şekilde. G P S'imiz var. Ee, yükseklik ölçer, o ölçer, bu ölçer. Bütün outdoor şeylerde ne arıyorsanız onlar sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Hoş, güzel dedik. Şimdi sıkıntılı noktalara hemen gelelim. Yani bu arkadaşlar takılıyor saat. Google üretmiş. Tamam, ilk başta mesela açtım. Birazcık kullandım. Lan nasıl güzel gidiyor ekran diyorum. Böyle gayet iyi akış, güzel, hoş. Ama bir gidiyor, gidiyor yani. Ne oluyor diyorum, bakıyorum, kapatayım, açayım, restart atayım falan. Tekrar kendine geliyor. Ondan mesela şimdi yine gitti. Komutlarıma cevap vermiyor şu an mesela. Yavaşlıyor. Harita uygulamasını açmaya çalışıyorum. Harita uygulamasını açması dört beş dakika alabiliyor. Haberiniz olsun. Bu arada içinde Wi-Fi modülü var. Wi-Fi'ye bağlanabiliyorsunuz ama beş gigahertz'lik Wi-Fi'lere bağlanmıyor. Haberiniz olsun. iki nokta dörtlere bağlanıyor.
Bu arada o da belirteyim. Ee, çekim mesafesi Bluetooth'la bağlanınca gayet iyi, sıkıntı yok. Yalnız iOS telefonda hemen kopuyor. Telefonu kapattığım anda uygulamayı pat diye kopuyor. Bu aklınızda bulunsun. Ee, onun dışında pili eğer ki, e, düşük pil moduna almadıysanız, düşük pil modunda da bütün özellikleri kapatıyor. Sadece normal bir Casio saat gibi ekranı var, o var. Başka hiçbir şey yok. O halde gerçekten uzun gidiyor. Ama öbür türlü eğer ki normal bir watch face ayarladıysanız, benim şu an ayarladığım gibi, hatta çıkartayım. Benim ayarladığım gibi ayarlarsanız bir günü zor çıkarırsınız. Adamlar yazmış ki oraya bir buçuk gün çıkacak. Adamlar oraya belirtmişler. Ama imkanı yok. Sen bundan özellikle bir haritaya maritaya girdiysen, haritada biraz hafif gezmeye çalıştıysan, bir içindeki özellikleri menüden bakayım dediysen, imkanı yok, bir gün, bir buçuk gün gitmez. Ben bir üç dakika falan bir haritaya baktım sabah. yüzde on şarj gitmiş. Nasıl olacak baba? Bir buçuk gün. Olmayacak demek ki. Ama normal dedikleri şekilde düşük pil modunu al. Hiçbir şey olmuyor. yüzde yüz bir gün, iki gün gidiyor. Hiç önemi yok onun. Ama o da ne işime yarayacak? Ben mesela yükseklik ölçmek istiyorum babacığım. Veya da pusulayla bakmak istiyorum etrafa gideceğim yöne. Ben ormanda kaldım. Nerede şarj edeceğim bunu? Etmeyeceğiz demek ki. Bu büyük bir sıkıntı. Pil olmamış. Onun dışında tipini gayet beğendim ben. Ben saat takmayı falan çok beceremem, takamam. Ama yani tipi bu Casio'nun beğenilen büyük saatleri var ya, tam öyle. Gayet hoş bir tipi var yani. Sanki gayet güzel. Ee, kalp atış falan yok. Ekstra bir başka bir cihaz varsa Bluetooth'la bağlanabilecek. Ona Bluetooth'la bağlanıp verileri kaydedebiliyor. Onun dışında kendi içindeki bir sensör yardımıyla kalp atışı falan ölçmüyor. O da haberiniz olsun. Dediğim gibi bildirimlerinizi alabiliyorsunuz. Ee, alarm olabiliyor. Flashlight'ımız var. Ee, saat tutabiliyorsunuz. Gittiğiniz yerleri falan işaretliyor. Öyle bir uygulaması da var. Bu Casio'nun kendi uygulaması. Ama sıkıntı dediğim gibi bakın bir, bir günü çok zor çıkarıyor bu olay. Haberiniz olsun. Tam Covid'e yakın zamanda falan çıktığı için yirmi saniye el uyarısı, yıkama uyarısı falan var. Ee, içinde zaten Play Store var. Birkaç uygulama bulabilirsiniz. Ama işte haberiniz olsun. Pil konusu çok önemli. Pek gitmiyor. Translate falan var. Google Asistan var. Eğer bir Android telefonunuz varsa tabii ki daha iyi kullanılabileceğini düşünüyorum ben açıkçası. Onun dışında yani söyleyecek çok bir şey yok. Fiyatı şu an Türkiye fiyatıyla dört bin sekiz yüz lira civarında.
Müthiş bir fiyat yani. Düşünsenize, insanlar Apple Watch'u falan diyorlardı ki üç bin sekiz yüze dört bine saat mi olur diyorlardı. Onun daha az özelliklisi nereden baksan. Ama dört bin sekiz yüz T L. Yurt dışında da bu arkadaş beş yüz elli dolar falan şu an. Apple Watch kaç? dört yüz yirmi dolar mı? Öyle bir şey. Demek ki neymiş? Apple çok da pahalı üretmiyormuş aslında düşünecek olursak. Yalnız şöyle bir durum var. Apple Watch, Watch'lar outdoor ortamda cortlayabilir. Haberiniz olsun. Öyle de bir durum var. Bu arkadaşı duvara fırlatsam muhtemelen bir şey olmaz. Tabii ki denemeyeceğim. Yani diyeceklerim bu kadar. Ben liste yapıyordum. Beğendim mi? Listeledim mi? Yoksa beğenmedim mi? Bu eğer ki outdoor sevdalısıysanız, diyorsanız ki ben bunu çok böyle kurcalamayacağım, o zaman listelenebilir. Bakın alınır demiyorum. Listelenebilir. Onun dışında eğer ki bu böyle bir şey sevdanız yoksa kesinlikle uzak durun, almayın. Benim tavsiyem bu şekilde. Benden bu kadar bugünlük. Lütfen videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmadıysanız da abone olursanız çok memnun olurum. Orada bir zil var. Zile basarsanız da haberdar olursunuz benden. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.